Mekik Motors iki bin on yedi yılında kurulan iki ortaklı bir şirkettir. E, şirketimizi biz beş ya da altı sene önce kurarken dikkat ettiğimiz belli başlı durumlar vardı. Birincisi genç bir enerjimiz vardı ve bu enerjimizi doğru yerde, doğru şekilde harcamak istiyorduk. Ee, bir yandan girişimciliğe olan ilgimiz oldukça yüksekti. Ee, sürekli seminerlere katılıyoruz, çalıştaylara katılıyoruz. Ee, ülkede yurt dışından e, gelen yatırımcılara bir şekilde kendimizi e, göstermeye, kendimizi, kendi varlığımızı hissettirmeye çalışıyoruz. Ancak bunların hiçbirini ne yazık ki o dönem için gerçekleştirememiştik. Ve daha sonra e, ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde bu sefer oturup belki günlerce araştırmalar yaptık. Bu belki bir ay, iki ay, üç ay kadar sürdü. Ve elimize belli başlı e, fikirler geçti. Bu fikirlerin en başında da araçüstü çadır geçiyordu. Araçüstü çadır dünyada yetmiş seksen senelik bir geçmişe sahip bir sektör aslında. Sadece bizim ülkemize yedi sekiz sene önce girmiş bir e, iş kolu olarak karşımıza çıkıyordu. Biz o zaman bu işe başladığımızda etrafımızda bu işi yapan veya bu işle ilgili herhangi bir bilgisi olan hiç kimse yoktu. Ama bizim enerjimiz çok yüksekti. Ee, ve netice itibariyle e, fiberglass alanında doğru kişilere ulaşarak, kumaş sektöründe doğru kişilere ulaşarak, montaj sektöründe doğru kişilere ulaşarak biz iki bin on yedi yılında ilk ürünümüzü ortaya çıkardık. Ürünümüzü ortaya çıkarırken insanlar daha araçüstü çadırın ne demek olduğunu bilmiyorken e, biz insanlara araçüstü çadırın önce tanıtımını yapmak istedik. Yani bu kelimenin tanıtımını yapmak istedik açıkçası. Bırakın ürünü, önce araçüstü çadırın ne demek olduğunu anlatmak istedik. Tabii durum hiçbir zaman istediğimiz gibi e, gitmedi ama e, bu mücadelemiz bize bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl sonra özellikle pandemi döneminde, yani insanların evde oturup YouTube'dan veya diğer sosyal mecradan bir şeyler araştırma içerisine girdiği dönemde e, bizlerin çekmiş olduğu videolara denk gelmesine sebep oldu bu mücadelemiz. Ve böylelikle e, ürünlerimize olan ilgi arttı, ürünlerimize olan talep arttı ve yavaştan yurt dışından bile e, hiç beklemediğimiz firmalardan ürünlerimize olan e, ilgi sebebiyle e, kendi ülkemizde ziyaret almaya başladık.
E, şu an Mekik Motors e, resmi olarak beşinci yılını yaşıyor ve ortalama dünyada yirmi yirmi beş ülkeye biz ürünler gönderiyoruz. Bu zamana kadar da yedi bin beş yüze kadar ürün ürettik ve yedi bin beş yüz tane ürünümüz gerek Fransa'da, gerek İsrail'de, e, gerek Uzak Doğu ülkelerinden Japonya'da, gerek Angola'da, dünyanın birçok yerinde şu an Mekik Motors ürünümüz, Mekik Motors'a ait ürünlerimiz mevcut. Tabii araçüstü çadırlarımız bir yana, yan tentelerimiz, e, ekstra aksesuarlarımız, roll barlarımız, bunların hepsini yine yurt dışının belli başlı ülkelerine gönderiyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir ülke e, ve bizim birçok ülkeden, e, birçok ülkenin e, bize gıpta edebileceği bir durum olan gençlik yaşımız, e, gençlik yaş ortalamamız çok düşük. Bu yüzden ben her zaman diğer arkadaşlarıma aynı şeyi söylerim. Sakın ama sakın mücadele etmeyi bırakmayın derim. Çünkü mücadele etmek bazen maddiyat olsa da eğer mücadele etmezseniz bunun bir anlamı olmayabilir. Ama eğer mücadele ederseniz maddiyat olmasa bile, yeterli finansmanları o an bulamasanız bile birileri mutlaka sizin bu çabanızı görecektir. Ee, bizim bu çabamızı gören çok insan oldu. Bize destek veren çok insan oldu. Ve netice, netice itibariyle bugün bu duruma geldik. E, TOGG araçüstü çadırı e, Türkiye'de ilk olarak, dünyada zaten ilk, Türkiye'de ilk olarak yine biz yapmış bulunuyoruz. TOGG yerli ve milli bir araç olmaktan ziyade Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için, yani bizler için, milletimiz için çok büyük bir hayaldi. Yani yıllardır beklediğimiz, yıllardır hayalini kurduğumuz e, üretimlerden birisi olan TOGG bugün e, üretilmişse hepimizin bundan ciddi oranda mutluluk duyup aynı zamanda gururlanmamız gerekiyor. Biz bu gururu yaşıyoruz. iki bin on dokuz yılında belki hatırlarsınız, ilk görseller paylaşıldığında siyah bir kare vardı ve sadece farları gözüküyordu. Biz farları gözüken o siyah karenin üzerine bir araçüstü çadır koyduk ve dedik ki emin değiliz ama bir gün mutlaka e, o TOGG'a ilk araçüstü çadır yapan firma olacağız diye bir paylaşım yapmıştık. Bunu iki bin on dokuz yılında yaptık. TOGG araçüstü çadır milli ve yerli bir ürün olması sebebiyle tabii ki biz bunun mutluluğunu çok yaşıyoruz. Çünkü bize ait olan, bizim ülkemizde bize ait olan bir ürünün e, hem katma değer bir ürün olması, hem gelecek nesillere ciddi anlamda cesaret verici olması sebebiyle e, tabii ki de böyle bir mutluluğu yaşamak e, o kadar farklı, o kadar güzel ki şu an konuşmalarımı yaparken bile heyecandan e, gerçekten zorlanıyorum. Yani çok zorlanıyorum. İşin içine e, bu durum girince çok zorlanıyorum.
E, ama söylemek istediğim bir şey var. Gerçekten hiçbir kimsenin yılmadan, e, yorulmadan ve e, umutsuzluğa kapılmadan çok çalışması gerekiyor. Bizler de beş yıl boyunca yapmış olduğumuz e, bütün her şey bu çabayla alakalı bir durumdu. E, Mekik Motors şu an beş yaşında, beşinci yılımızı biz doldurduk ve dünyanın dediğim gibi sayılı ülkelerine, birçok ülkesine e, ürün gönderiyoruz ve yepyeni ürünlerle, yepyeni modellerle çok yakında tekrardan sizlerin karşısına çıkacağız. En büyük sloganlarımızdan birisi hayat doğada güzeldi. Ee, bunu yıllardır kullanıyoruz zaten. Zaten amacımız insanların e, doğayla bir bütünleşmesini sağlamak. Doğada bulduğunuz huzuru hiçbir yerde bulamayacağınızı, e, doğadaki o ferahlığın, doğadaki o insanı e, farklı duygulara, farklı duygular hissetmesini sağlayan o enerjinin hiçbir yerde alınmayacağının farkında, e, farkındayız. Ama bu bilinçle bizim özellikle istediğimiz bir şey, doğada yer alırken, bir kamp yaparken, bir tatil planı yaparken sizi oldukça rahat ve konforlu bir kullanıma yönlendirmek istemiştik. Biz bu konforu sağlarken aynı zamanda farklı farklı sektörlerden bizim ürünümüzün kullanımını daha çok destekleyici birçok ürünler ortaya çıktı. İşte çok farklı kamp sandalyeleri, kamp masaları, çok farklı ortamlarda, çok farklı koşullarda kullanabileceğiniz termoslar vesaire işi öyle bir hale getirdi ki aslında kampçılık mantığı bir piknik yapmak ya da bir e, birkaç arkadaşın bir araya gelip hemen bir birkaç saatliğine balık tutup ya da mangal yapıp gibi durumlardan e, ziyade insanları gerçek anlamda tatil yapabilme rahatlığı sağladı. Yani sizler e, belki yıllar önce, belki pandemi öncesinde e, iki yetişkin, iki çocuk ya da çocuklarınızla ya da arkadaşlarınızla ya da sevgilinizle e, çıkıp bir yerde bir kaliteli tatil yaparken bugün size aynı rahatlıkta ve çok daha uygun maliyetlerle bunu sağlama fırsatı veriyoruz. Doğal olarak Mekik Motors doğada daha fazla yer edinmeniz için, doğayı daha güzel yaşayabilmeniz için, daha iyi hissedebilmeniz için ve e, otellerde, tatil bölgelerinde yaşadığınız konforun belki de daha fazlasını size yaşatmak için var gücüyle çalışıyor. E, bunu da e, daha fazla bir üretimle, daha kaliteli, daha konforlu bir e, ürün ve ürün gamını genişleterek sizlere yaşatmaya devam edeceğiz. Bu şekilde kamp hayatına, tatile, doğada ve araçüstü çadırına yönlendirmenizin, yönlenmenizin önünü açıyor olacağız.